Merhaba, bugün 29 Mayıs 2024. İstanbul'un fethinin 571. yıl dönümünü kutluyoruz. İstanbul'un fethi ile ilgili bu ikinci videomda gün gün hangi gelişmeler olmuş ve fetih nasıl sonuçlanmış bunu anlatacağım size. Panorama 1453 Müzesi'nde canlandırılan resimler ve objelerin görüntüleri eşliğinde videoya başlayalım. 26 Mart 1453'ten başlıyoruz. Osmanlı ordusu 21 yaşındaki Sultan II. Mehmet'in kumandasında Edirne'den hareket ediyor. 2 Nisan Bizanslılar Haliç'e zincir gererek girişi kapatıyorlar. 4 Nisan Osmanlı ordusu İstanbul yakınlarına ulaşıyor. 5 Nisan Sultan II. Mehmet Maltepe'de otağını kurup ordusunu konuşlandırmaya başlıyor. Bizans ise savunma hazırlıklarını çoktan tamamlamış bu arada. 6 Nisan Padişah Mahmut Paşa'yı elçi olarak göndererek imparatordan şehrin teslimini istiyor. Bizans İmparatoru teklifi kabul etmeyince ilk top atışları başlıyor. 9 Nisan Osmanlı donanması Haliç'e gerilen zinciri geçmeye ilk kez teşebbüs ediyor. 10 Nisan Sultan kumandanlarıyla surları gezip kara ve deniz birliklerini denetliyor. 11 Nisan Toplar en büyük top Topkapı'da olmak üzere 14 batarya halinde surların karşısına yerleştiriliyor. Top ateşi sonucu yıkılan surlar müdafiler tarafından ağaç kazıklar, toprak dolu torba ve taş toprak doldurulmuş fıçılarla kapatılıyor hemen. 12 Nisan Osmanlı donanması Beşiktaş Kabataş önlerinde toplanıyor. Haliç'i koruyan gemilere karşı yapılan saldırı yine başarısız oluyor. 12-13 Nisan Tarabya Kalesi, Burgazada ve Büyükada fethediliyor. 12-17 Nisan Surlar top ateşiyle dövülmeye devam ediliyor. 18 Nisan Geceleyin davullar çalınıp meşaleler yakılarak günlerdir süren top atışları sonucunda tahrip olan Topkapı Edirnekapı arasındaki surlara yönelik ilk büyük hücum gerçekleştiriliyor. 20 Nisan İstanbul'a yiyecek ve yardım getiren 3 Ceneviz ve 1 Bizans gemisi Osmanlı gemilerini yararak Haliç'e giriyor. Başarısızlık büyük bir moral bozukluğuna yol açıyor. Bizans'ın ve kuşatmanın kaldırılmasını isteyenlerin elini güçlendiriyor bu olay. Akşemseddin sert bir mektup yazarak padişahı acil tedbirler alması yönünde uyarıyor. 21 Nisan Sultan II. Mehmet, Kaptanı Derya Baltaoğlu Süleyman Bey'i azledip yerine Çalı Bey'in oğlu Hamza Bey'i tayin ediyor. Surların top atışıyla dövülmesine devam ediliyor. Topkapı surlarında gedikler oluşuyor ve bir kule yıkılıyor. Müdafiler umumi hücum olursa direnemeyecekleri korkusuna kapılıyorlar. Ancak saldırı olmayınca geceleyin gedikleri tekrar tamir ediyorlar. 21-22 Nisan. Önceden hazırlanmış bir plan uygulamaya konularak 20 Nisan'daki deniz savaşının izlerini silmek ve askerin maneviyatını yükseltmek için harekete geçiliyor. 67 tane Osmanlı gemisi gece karadan yürütülerek Haliç'e indiriliyor. 22 Nisan. Haliç'e indirilen gemilerden bir köprü yapılarak Galata ile Karasurları arasındaki askerler arasında irtibat kuruluyor. 23 Nisan. Müdafiler Haliç'e inen Osmanlı gemilerini yakmak için harekete geçirilmesine karar veriyorlar. 24-28 Nisan. Müdafilerin hazırlıklarından haberdar olan padişah, Osmanlı gemilerini korumak için top ve asker gönderiyor. Surlar top ateşiyle dövülmeye devam ediliyor. 28 Nisan. Bizanslılar ve Latinler gece karanlığında Osmanlı gemilerini yakmak için harekete geçiyor. Fakat Osmanlıların kıyıdan açtığı şiddetli top ateşiyle teşebbüsleri sonuçsuz bırakılıyor. İki düşman gemisi batırılıp diğerleri geri çektiriliyor. 29-30 Nisan. Bizanslıların toparlanmasına fırsat vermemek için yoğun topçu ateşi sürdürülüyor. 1-2 Mayıs. Surların top ateşiyle dövülmesine devam ediliyor. İstanbul'da yiyecek sıkıntısı baş gösterince ekmeğin her aileye eşit dağıtılması için emir çıkartılıyor. 3 Mayıs. Bizanslılar surlara yerleştirdikleri toplarla Osmanlı gemilerine zarar veriyorlar. Müdafilerin gönderdikleri bir gemi Çanakkale Boğazı'nı geçip Avrupa'dan gelecek yardım gemilerini arıyor ancak bulamıyor. 4 Mayıs. Surlara yoğun topçu ateşi devam ediyor. Saray halkının şehirden çıkıp yardım arama teklifini imparator kabul etmiyor. 5 Mayıs. Galata sırtlarındaki topların atışlarıyla Haliç'teki düşman donanmasına ve şehre zarar veriliyor. Bir Ceneviz gemisinin batması üzerine düşman donanması Galata surlarının yakınlarına çekiliyor. 6 Mayıs bombardıman devam ediyor.
7 Mayıs. Ağır bombardımandan sonra gece 30 bin askerle Topkapı kesiminde surlara umumi hücum yapılıyor. Tekfur Sarayı kapısının yakılmasına rağmen güçlü direniş yüzünden ağır kayıp veren Osmanlı birlikleri geri çekilmek zorunda kalıyor. 8-11 Mayıs. Hiç durmadan devam eden yoğun topçu ateşi surlara ve müdafaaya büyük zarar veriyor. 12 Mayıs. Osmanlı birlikleri gece yarısı Tekfur Sarayı ile Edirne Kapı arasından şehre yeni bir umumi hücum gerçekleştiriyorlar. Tekfur Sarayı önlerinde büyük bir çatışma yaşanıyor. Devlet adamlarının şehirden ayrılma tekliflerini İmparator Konstantin yine kabul etmiyor. 13 Mayıs. Top bombardımanı sürerken Venedikli Gabriele Trevisan gemilerdeki adamlarıyla kara surlarının müdafasına katılıyor. 14 Mayıs. Galata'da tepe üstünden ateş eden topların yeri değiştirilerek Haliç'teki Avcılar Kapısı dövülüyor. Padişah bombardıman başarılı olmayınca topları Topkapı tarafına naklettiriyor. 15 Mayıs. Topkapı'ya karşı şiddetlendirilen topçu ateşi neticesinde buradaki surların bir kısmı yıkılıyor. 16 Mayıs. Osmanlı donanması gece vakti Haliç'in girişini koruyan gemilere saldırıyor. Ancak netice alamıyor. Eğri Kapı'ya doğru kazılan büyük tüneli fark eden Bizanslılar, Alman Johann Grant'ın çabalarıyla lağımın şehre ulaşmasına izin vermiyorlar. 17 Mayıs. Osmanlı donanmasından 5 gemi Haliç'in girişindeki gemilere hücum ediyor. Fakat geri çekilmek zorunda kaldılar. Bu arada surlara karşı topçu ateşi hızını kesmeden devam ediyordu. 18 Mayıs. Geceleyin surlardan daha yüksek yürüyen büyük kule ile Belgrad Kapı civarındaki surlara saldırıldı. Kuleyi kullanan askerler sur önündeki hendeyi doldurarak yığdıkları toprağı sur boyunca yükselttiler. Kulenin üstünde kancalı merdivenler vardı. Ancak Bizanslılar kuleyi yakarak imha edince bunlar kullanılamadı. 19 Mayıs. Osmanlılar Galata sahili ile surlar arasına genel hücumda kullanmak üzere variller üzerine kalaslar döşeyerek bir köprü yaptılar. 19-21 Mayıs. Surlar top ateşiyle dövülmeye ve yeni tüneller kazılmaya devam ediliyor. 21 Mayıs. Osmanlı donanması Haliç'in girişine doğru hareket ediyor. Müdafiler büyük saldırı başladı diye düşünürlerken saldırmadan geri çekiliyor Osmanlı. Osmanlı lağımcılarının kazdığı Eğri Kapı'daki yeni bir tüneli fark eden Bizanslılar karşı bir lağım kazarak bu teşebbüsü boşa çıkarıyorlar.
22 Mayıs Bizanslılar Eğri Kapı'da iki yeni tüneli daha fark ederek etkisiz hale getiriyorlar. 23 Mayıs Eğri Kapı'da kazılan 5. tünelde başarısız oluyor. Sultan II. Mehmet, İsfendiyar oğlu İsmail Bey'i şehir hakkında gözlemde bulunmak ve teslim edilmesini istemek için Bizans'a elçi olarak gönderiyor. Ancak sultanın teklifi yine kabul görmüyor. 24 Mayıs Surlara karşı yoğun topçu ateşi sürerken Eğri Kapı'da 6. Osmanlı tüneli fark edilerek karşı lağımla etkisiz hale getiriyorlar. 25-26 Mayıs Eğri Kapı civarında oldukça ilerlemiş 7. ve en tehlikeli tünelin farkına varan müdafiler bu girişimi de engelliyorlar. Durdurak bilmeyen saldırılardan ve topçu ateşinden bunalan Bizanslılar manevi destek için bir ayin düzenliyor. Ancak ayin sırasında Hazreti Meryem'in ikonasının yere düşmesi morallerinin bozulmasına ve kötüye işaret olarak algılanmasına sebep oluyor. 26 Mayıs Macar elçisi Osmanlı ordugahına gelerek kuşatma kaldırılmadığı takdirde çok büyük bir Haçlı ordusunun harekete geçeceğini ve üzerlerine geleceğini söylüyor ve tehdit ediyor. Ancak bu tehditlere aldırış etmeyen Sultan II. Mehmet son bir umumi hücum için ordusunu hazırlamaya başlıyor. Padişah ordunun maneviyatını yükseltmek için oruç tutulmasını ve şenlikler yapılmasını emrediyor. 27 Mayıs Bizanslılar Osmanlı ordugahında şenlik ateşi altında çalan mehter ve askerlerin seslerini korku içinde dinliyorlar. Osmanlı ordugahında Haçlı ordusunun harekete geçtiği şayiaları arasında yapılan toplantıda Çandarlı kuşatmanın kaldırılmasını ısrarla savunduysa da Zağanos Paşa, Şahabettin Paşa ve Koca Turahan Bey ile Akşemseddin ve Molla Gürani bu fikre şiddetle karşı çıkıyor. Genç padişah askerleri dolaşarak moral veriyor. 28 Mayıs Ertesi gün umumi saldırı yapılacağı orduya duyuruluyor. Din adamları askerin maneviyatını yükseltmek için ordugahta dolaşıyorlar. Surlara ilk çıkanlara büyük mükafatlar vaat ediliyor, kaçanların da ağır bir şekilde cezalandırılacağı duyuruluyor. Bu arada bombardıman ara vermeden devam ediyor. Top ateşinden yıkılan surları tamir etmeye çalışan müdafiler, Bizans İmparatoru ve Venedik balyosunun nutuklarıyla cesaretlendirilmeye çalışılıyor. Şehirdekiler son anın geldiğini hissederek büyük bir dini alay tertip ediyorlar. Şehir ilahi ve çan sesleriyle moral bulmaya çalışıyordu.
Son hücuma hazırlanan Osmanlı ordusu şenlikler yapıp etrafı mum donanmasıyla aydınlattı. Gece yarısına doğru surların etrafı gündüz gibi aydınlatan ve Bizans halkına dehşet veren bu ışıklar birdenbire söndürülerek son hazırlıklar tamamlandı. Ve 29 Mayıs. Gün doğmadan 3 saat önce bütün Osmanlı ordusu karadan ve denizden tekbir, davul ve nakkare seslerinin sağır edici gürültüsü içinde bütün cephelerde büyük hücuma başladı. Müdafiler savaş konumunu alırken şehirde halk kiliselerde dua ediyordu. Güneş doğarken arka arkaya 3. saldırıyı gerçekleştiren Osmanlı askerleri top ateşi ve lağım patlaması sonucu Topkapı Edirnekapı arasındaki yıkılan surlardan şehre ilk defa giriyorlar. Bizans'ın savunması çöküyor ve her yerden İstanbul'a giren Türk askerleri şehri tamamen ele geçiriyor. Sultan II. Mehmet şehre tamamen hakim olunduğu bilgisi kendisine ulaşınca İstanbul'a giriyor. Ayasofya'da ezan okutup askerleriyle namaz kılıyor. Sonra Ayasofya'nın kubbesine çıkıp İstanbul'u seyrediyor.